Şimdi ben bu arkadaşın niçin benimle görüşmenin saklanması gerekli olduğunu düşündüğünü bilmiyorum. Ben İçişleri Bakanıyım. O Büyükşehir Belediye Başkanı. Birçok belediye başkanı benimle görüşür. Farklı partilerden de görüşür. Ve gücüm yeterse kanunun çerçevesi içerisinde ben yardımcı olurum. Gücüm yetmezse, kanunun çerçevesi içerisinde değilse de kusura bakmayın derim. Yani burada bu iş olamaz. İnsani açıdan da görüşmeniz olabilir. Bunların hepsi doğaldır. Ama ilk önce ben görüşmedim deyip, daha sonra birdi, acaba iki miydi gibi. Yani bir insanın kendisini yalan koduna sokması biraz oradan çıkmasını zorlaştırır. Maalesef İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yalan kodu içerisine girmiş. Doğrudan uzaklaşmış. Arkadaşlar, ben İçişleri Bakanıyım. Benim siz dahil bütün görüşmelerimin arama tarihleri benim özel kalemimde vardır. Yani cevapsız aramalarınız da vardır. Çünkü beni aradığınız zaman benim size dönebilmeyi temin edebilmem için. Cep telefonu aramaları da vardır. Arkadaşlar tüm cep telefonlarımı indirirler ve bütün aramaları yukarıdan aşağıya kim aradı, ne aradı? Çünkü Allah korusun bir vatandaş arar. Çok önemli bir işi vardır. Muacceldir. Buna dönülmesi gerekir. Kimine ben dönerim, kimine bakan yardımcılarım döner. Tadat ederiz. Yani şuna siz dönün, şuna siz dönün. Şuna İleri İdaresi Genel Müdürümüz dönsün. Kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir Büyükşehir Belediye Başkanı telefon açıp ya ben buna arkadaşlarım da şahittirler hepsi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi beni sıkıştırıyor. Bana bunun için yardımcı olun. Beni onlara ezdirmeyin gibi cümleleri ihtiva eden bir değerlendirme de yapabilir. Yaparsa yapar, yapmazsa yapmaz. Bugün reddedeceksin. Ya reddedeceksen reddedebilirsin. Ama dediğim gibi bu Cenab-ı Allah'ın kayıtlarında var. Ben şöyle bir adam da değilim. Bazı cep telefonlarında kayıt alınıyor biliyorsunuz konuşma. Ya bunu da yapmam. Bu böyle bir şey de söz konusu değil. Bu ayıptır da aynı zamanda. Doğru da değildir. Ama aramalar var. Aramaları söyleyeyim. Arkadaşlar bugüne kadar 40 arama gerçekleştirilmiş. Şimdi bir kişinin niye yalancı olduğunu söylemek için ifade ediyorum. 20 tanesinde karşılıklı görüşme yapılmış. Bütün arama kayıtları burada var. Hepsi. Hangisi cevapsız, hangisi cevaplı. Bunun 29 keresini karşı taraf aramış. 11'ini de ben dönmüşüm, geri dönmüşüm. Ve 20 tanesinde görüşülmüş. Bunun 3 tanesi de insani. O da bir tanesi yarıda kesildiği için tekrar herhalde görüşme olmuş. 3 tanesi de insani taziye telefonu. Karşılıklı taziye telefonları. Şimdi bunlar olabilir mi? Olabilir. Peki niye yalan söyleme gereği duyuyorsunuz? Ya? İki defa da karşılıklı görüşülmüş. Nerede? Birisi Adalar Belediyesi ile ilgili buraya davet ettik. Biliyorsunuz orada bir elektrikli araç meselesi vardı. Buradan da kıymetli Cumhurbaşkanımızı aradık. Sayın Cumhurbaşkanımızı. Ona da meseleyi anlattık ki Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda adalarda böyle bir adım atılmasını ama tabii vatandaşın teknolojisi yüksek bir hizmetle karşı karşıya kalmasını ve bunun sağlanmasını arzu etti. Geçici olarak böyle bir değerlendirme yapabiliyorsanız yapın o zaman ama bu geçici olsun. Çünkü orada vatandaşımız yüksek bir teknolojiyle, yani elektrikli aracın en yüksek kabiliyetiyle vatandaşımıza orada hizmet versin diye bir talimat oldu. Biz de kendisine aynı bu şekilde ifademizi ortaya koyduk. Bir takım altyapı hazırlıkları girişiminde yapmasını temin etmek için. İkincisi ise yine onların tarihleri de var. O tarihleri de söyleyebilirim. 2 Mart 2021'de biliyorsunuz il afet risk toplantılarımız oldu bizim. Olur. 81 ilde hazırlık toplantılarımız oldu AFAD'da. Bir tanesi de orada o toplantının hitamında, onu ben tam net hatırlamıyorum, arkadaşlarım söylüyorlar, onlar hatırlıyorlar. Bir kısa bir görüşmede yüz yüze orada gerçekleşti. Şimdi bu olur, bunlar normaldir. Ya benden, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine karşı ezilmememi de isteyebilirsin. Bu da normaldir. Ya bunu da söyleyebilirsin. Hemşerilerimizi kullanabilirsin. Bu da normaldir. Ama bunu yalandır demek, doğru değildir demek elbette ki normal olan, normal olmayan bu değildir. Ve ikinci sorunuz neydi?
Efendim, kanıtlarsanız ben istifa ederim ya da kanıtlayamazsanız cevabını verdiniz.
Ben söylüyorum işte. Ben cevabını veriyorum. Arkadaş çok heyecanlı ve telaşlı olduğu için. Evet.
Efendim, iki faili meçhul cinayet var dediniz.
Buyurun.
Bunlardan bir tanesi de geçen hafta işlendi. 50 yıl içinde ilk kez bir Ülkü Ocakları Başkanı öldürüldü. Başkentin ortasında. Azmettiricinin belli olduğunu biliyoruz. Kimliğinin tespit edildiğini biliyoruz. Motosiklet sürücüsü yakalandı ama tetiği çeken firari 5 gündür Ankara'nın ortasında. Neden işlendi, nasıl işlendi, kamuoyu merak ettiği için soruyorum. Elde bilgi var mı? Herhangi bir akamete uğratmayacak soruşturma. Bir de benzanlardan birinin bir milletvekilinin evinde yakalandığı, polis tarafından suçüstü işlemi yapılarak alındığı iddiası var. Doğru mu?
Arkadaşlar, soruşturma Ankara Başsavcılığı ve Ankara Emniyet Müdürlüğü koordinasyonunda yürüyor. Ve burada tetiği çekenin haricindekilerden bir kişi daha, yani bizim hedefimizden iki kişi şu anda aranıyor. Üçtü, ikiye düştü. Burada onları da bulacağız ve adalete teslim edeceğiz. Kararlılığımız budur. Bunu da sağlayacağız. Ve buradaki soruşturmanın selameti açısından elbette ki söyleyeceklerim bu kadardır. Ama bir çizgiyi ifade etmem lazım. Sosyal medya dedikoduları ve tezviratlarla adım atmak bir soruşturmayı selamete getirmez. Herkesle ilgili söylenen sosyal medya tezviratları ve buradan bir siyaset üretmek ve tüketmeye, hem üretmek hem de tüketmeye çalışmak bir soruşturmayı selamete getirmez. Bu kadar açıktır. Milletimiz emin olsun. Sonuçlar, araştırmalar, hepsi soruşturmalar kamuoyu nezdinde bilgilendirilerek yürüyecektir.
Efendim, geri dönmek gibi olacaktı. Az önceki sorumu tekrar etmek istedim. İkinci kez yaptığı toplantıda Ekrem İmamoğlu bu işten çıkarmaların sorumluluğunun terör iltisaklı kişiler için İçişleri Bakanı'nda olduğunu söylemişti. Yani sorumluluğun size ait olduğunu belirtmişti. Buna yanıt alamadım.
Yani özür diliyorum. İşte Yavuz hırsız ev sahibini bastırır derken esas itibariyle onu söylemek istedim. Kıymetli arkadaşlar, basın toplantısında, bugünkü basın toplantısında arkadaşların verdiği bilgiler çerçevesinde bir iflası görüyoruz. Şunu söylemek gerekir. Bir, bu adamları yoldan geçerken mi aldın? Ben şunu beklerdim. Sizin bu iddia ettiğiniz kişileri ben bu belediyeye almadım kardeşim. Siz bana iftira ediyorsunuz. Ama kıvırmak doğru değil arkadaşlar. Kıymetli milletim. Size bir örnek vermek isterim. Şu değer ailelerle ilgili notlarımı getirir misiniz bana? Değer ailelerle ilgili notları. İki notu da getir. Şimdi bakın size bir örnek vereceğim. Sizin de bilmeniz açısından. Değer ailesi ne demektir? Arkadaşlar değer ailesi şudur. Terör örgütü PKK. Daha adam götürüyor. Götürdüğünün kız kardeşini veya büyükse oğlunu veya abisini veya erkek kardeşini işe sokuyor. Nerede sokuyor? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde, Van Büyükşehir Belediyesi'nde, Cizre Belediyesi'nde, Yüksekova Belediyesi'nde, Birçok belediyeyi böyle sayabilirim. Peki bu belediyelere niye kayyum atandı? Niye? Bunlar terörle iltisaklı belediyelerdi. Peki 2016-15 Temmuz sonrası kıymetli arkadaşlar, FETÖ dahil kamudan PKK, KCK, DHKPC, hatta DAEŞ birçok terör irtibatlı ve iltisaklı atıldı mı? Atıldı. Peki hangi yöntemle atıldı? Yani Türkiye özellikle 15 Temmuz 2016'dan sonra kanun hükmündeki kararname 667 ile çıkardığı bir kanun çerçevesinde bir temizlik yaptı. Ve ben kamuda, devlette terör örgütüyle iltisaklı, irtibatlı istemiyorum arkadaşlar. Ama bunu bir kurala bağladı. Bunun bir kuralı var. Yani ben kafama göre seni buldum, atıyorum. Böyle bir mantık yok. Böyle bir değerlendirme de yok. Komisyonlar oluştu. Komisyonlar dedi ki biz bunları terörle irtibatlı ve iltisaklı gördük. Kanun da bakana 15 Temmuz sonrası gerek yerel yönetimler olsun, gerek kamudaki diğer kurum ve kuruluşlar olsun, her bakana, sadece bana da değil, yerel yönetimlerdeki yükümlülüğü ve sorumluluğun son atışını, yani son ihraç noktasını bana yüklediği için İçişleri Bakanlığı o imzayı ben atmış oldum. Ama Sanayi ve Ticaret Bakanlığı da aynı imzayı attı. Kendi bakanlığıyla ilgili. Hazine ve Maliye Bakanlığı da kendi bakanlığıyla aynı ilgili imzayı attı. Neden? Bu çünkü önemli bir iştir. Aşağıdan yukarıya, şimdi devleti bilmedikleri için sadece devleti billboard reklamı vermekte nasıl dolandırırım anlayışıyla karşı karşıya gördükleri için, nasıl hırsızlık yaparım anlayışıyla karşı karşıya gördükleri için, nasıl İETT otobüslerini tamir ettirmeden tamir etmiş gibi parasını hem de tamir etmeye mükellef ve yükümlü olmayan kuruluşlara ve ticari kuruluşlara vermeyi sadece devlet zannettikleri için elbette ki devletin nasıl bir anlayış içerisinde olduğunu, nasıl kurgulandığını bilmezler. Ondan sonra da Selpak'la beraber yüzlerini silip dururlar. Çünkü yalan adamı terletir. Kıymetli arkadaşlar, biz bütün ihraçlarımızda bir süreç yaşandı. Bu ihraçlarda komisyonlar kararlarını alır. En son üst merciye gelir bakana, bakan da imzasını atar geçer. Eğer bunun doğruluğuna inanırsa. Yerel yönetimlerde de aynıdır. Gösterdiği İzmir'de dahil olmak üzere aşağıdan yukarı gelir, atar. Fakat bu sorunun bir karşılığı olması lazım kıymetli arkadaşlar.
Sorunun karşılığı şudur. Geçen sene Özgür Özel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorduğu soru üzerine 9 Aralık'ta, yani İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinde, ben de dedim ki bu kadar terör irtibatlı ve iltisaklı görünüyor. 557 kişi. Biz hemen akabinde, ki bu yeni bir bilgiydi, istihbari bir bilgiydi. O istihbari bilgi çerçevesinde müfettiş görevlendirdik. Usulüne uygun bir şekilde. Müfettiş işini tam 11 ayda bitirdi. Ağustos ayında. Ve ondan sonra da bu dosya bittikten sonra dosyayı tanzim ettiler. Ve ardından 3-3,5 aylık tanzim süresinden sonra da hemen, çünkü değerlendirdiler, tekrar baktılar, bir yanlışlık yapmayalım diye ortaya koydular. Kime gönderdiler? Yargıya gönderdiler. Bundan sonraki iş kimin işi? Yargının işi. Şimdi geçmiş dönemde niye bakmadınız, niye etmediniz? Bir şeyinize bakar, yazınıza bakar. CHP'li belediye olup da benden önceki dönemleri inceler misiniz diye özel teftiş talebinde bulunanlar oldu. Biz inceliyoruz. Sen böyle bir talepte bulundun mu? Hayır, dön başka bir şey. Senin de teftiş kurulun var. İncelersin. O incelemenin sonucuna göre de bir adım atarsın. Yaptığında olmuş zaten yani. Şimdi buradaki soru ve sorun şu. Bunu aziz milletimize söylemek istiyorum. Bizim görevimiz ülkemizin huzur ve güvenidir. Yaptığı açıklamalarından hiçbirinde ben bu terör örgütü mensuplarını aldım, terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisakları almadım demiyor. Bakın, ben aldım ama hele bana bir sorun, ben niye aldım? Yani bunun bir karşılığı yoktur arkadaşlar. Devlet de bunu sorgulamakla mükelleftir. Ben de bunu kendim sorgulamıyorum. Anayasanın vermiş olduğu yetki çerçevesinde Mülkiyet Teftiş Kurulu bu konudaki soruşturmayı açtı. Soruşturma süreci tamamlandı. Soruşturma süreci tamamlandıktan sonra ben kendi kafama göre şunları atın diyebilecek kabiliyete sahip değilim. 667 KHK bana diyor ki komisyon gelir. Komisyonda sen de varsın İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Valilik de hep öyle gelmiş zaten. Bir silsile-i meratiple gelmiş, ona göre de atmışız. Atmışız atmamışız, ona da buradaki arkadaşlarımız tekrar bakmışlar. Öyle mi? Acaba doğru bir iş yapılıyor mu? Yanlış bir iş mi yapılıyor? Burası devlet. Niye insanların hakkına girelim yani? Netice itibariyle böyle bir adım atıldıktan sonra da orada bitmiyor arkadaşlar. Atıldıktan sonra da insanlar OHAL kurumuna başvuruyorlar. Diyorlar ki bu kurum beni attı. Burada bir hukuki süreç işliyor.